Nasılsınız? Günaydın hepinize. Dersimize 4 kişi gelmişiz yine.
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Sesin kötü geliyor Muzaffer.
Hocam yeni uyandım ya, ondandır ya.
Öyle mi? De ders 10'da başlıyor ve yeni uyanılır mı?
11 diye biliyordum hocam. Gayrı onda baktım.
Peki. Peki arkadaşlar, bu hafta da yine size ben bir tane video kaydı yaptım. Onu Mergen üzerinden de sisteme attım. Aynı zamanda buradan da izleyebiliyorsunuz herhalde. <coughs> Bu haftalık da herhalde boğazımda biraz sıkıntılarım var. Bunları atlatmam gerekiyor. Size bu haftaki konularımızda neler anlattık? Artık bilanço hesaplarına başladık. Bilanço hesapları dediğimiz zaman aklımıza neler gelecek? Hemen şöyle ekran görüntüsüne geçeceğim. Ekran görüntüsüne geçmek için de dosyayı açayım ben hemen. Burada sizinle varlık hesaplarına başladık. Varlık hesapları biliyorsunuz iki ayrı gruptan oluşmakta. Bunlardan bir tanesi neydi? Dönen varlıklar. Diğeri neydi arkadaşlar? Duran varlıklardı. Dolayısıyla biz bugün dönen varlıklara başlayacağız. Dönen varlıkların içerisinde de hangi hesaptan başlayacaktık arkadaşlar? <coughs> Hazır değerlerden başlayacağız. Dolayısıyla size bugün anlatacağımız konular bunlardan oluşacaktır. Hemen ekran görüntüsüne geçeceğim şimdi. Ekran görüntüsünü görmenizi istiyorum. Varlık hesapları işletmelerin sahip oldukları para ve paraya çevrilebilen değerleri kapsayacaktır. Bunun içerisinde biz dönen ve duran varlık olarak iki bölümü oluşturuyoruz. Bunlar bilançonun aktifini meydana getiriyorlardır. Dönen varlıkların içerisinde sırasıyla <coughs> hazır değerlerimiz var, menkul kıymetlerimiz var, ticari alacaklar var, diğer alacaklar var, stoklar var, yıllara yaygın inşaat onarım maliyetlerimiz var. Bir de gelecek aylara ait giderler ve gelir tahakkukları, diğer dönen varlık gruplarının bulunduğunu bileceğiz. Önümüzdeki haftalarda sırayla her hafta bunlardan bir tanesini size anlatmaya çalışacağız. Bugünkü konumuz sizinle hazır değerler arkadaşlar.
Hazır değerler dediğimizde işletmenin kasasında ya da çeşitli bankalarda tutulan nakit para ile istenildiği zaman paraya çevrilebilen hesapların izlendiği bir grup. <coughs> Bu grupta 100 kasa hesabımız, 101 alınan çekler hesabımız, 102 bankalar hesabımız, 103 verilen çek ve ödeme emirleri ve 108 diğer hazır değerler hesapları bulunmakta. Peki nedir bu hesaplar dersek? Bu hesaplar işletmenin halihazırda elinde bulunan nakit para ve para niteliğinde olan değerleridir. Burada öncesinde kasa, buradaki hesaplara dikkat ederseniz arkadaşlar, sadece 103 verilen çek ve ödeme emirleri hesabının arkasında eksi işareti var. Onun dışındaki hesaplarda herhangi bir işaret yok. Bunun anlamı şu. Buradaki kasa hesabı, alınan çekler hesabı, bankalar hesabı, diğer hazır değerler hesapları bir varlık hesabıdır. Varlık hesapları olmaları nedeniyle ilk kayıt bu hesapların borcuna yazılacak. Daha sonra alacağına kayıt yapılacak. Bu hesapların genel işleyiş kuralı şöyleydi. İster kasada olsun, ister alınan çeklerde, ister bankalarda veya diğer hazır değerlerde olsun. Bir artış meydana geldiği zaman bu hesapların borcuna yazılacak. Yani kasada para arttığı zaman kasanın borcuna, elimizdeki çek arttığı zaman alınan çekler hesabının borcuna, bankadaki paramız arttığı zaman bankalar hesabının borcuna, <coughs> diğer hazır değerlerde bir artış meydana geldiğinde ise bu hesabın borcuna kayıt yapılacak. Bunlardan herhangi bir nedenle azalma meydana gelirse, yani kasada nasıl artış meydana geliyor? İşte nakit para koyabiliyorsunuz, mal satıp para alabiliyorsunuz, bir hizmet yapmak karşılığında para alabiliyorsunuz ya da bir başkasından para çekip borç para alabilirsiniz. Bankadan para çekebilirsiniz. Elinizdeki çeki tahsil edebilirsiniz. Dolayısıyla kasada bir artış meydana geliyor. Meydana gelen bu artışı ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Kasa hesabının borcuna yazıyoruz. Aynı şey alınan çeklerde bir artış meydana geliyorsa, yani sattığımız mal ya da hizmet karşılığında aldığımız çeklerde artış var ise bu sefer alınan çekler hesabının borcuna yazıyoruz. Bankaya biz para yatırdık. Bizim adımıza üçüncü kişiler para yatırdı. Elimizdeki çek ve senetleri gönderdik. Parayı tahsil ettiysek ve bunlar da bankadaki hesabımıza yatırılıyorsa <coughs> bu sefer de bankalar hesabının borcuna kayıt yapıyoruz. Eğer satın aldığımız pul ve benzeri işlemlerimiz var ise bunlar da diğer hazır değerler hesabının borcuna yazılmak suretiyle artış yaratacaktır. Bu işlem ister bir sefer olur, isterse onlarca yapılabilir. Yani sattığınız her mal parada bir artış, kasada bir artış yaratacaktır. Ya da bankaya yatırdığınız her para bankada bir artış yaratacaktır. Aldığınız çek, çekler hesabında bir artış yaratacaktır. Dolayısıyla bu hesapların borcuna kayıt yapılacak.
İkinci konu ise bu hesapların alacaklanması. Yani biz dedik ki bu hesaplarda bir artış meydana geliyorsa hesapların borcuna yazılacak. Eğer hesaplarda bir azalış meydana geliyorsa, azalış nasıl meydana gelecek? İşte kasadan mal satın aldınız, para ödediniz, işletmeyle ilgili bir gider yaptınız, para ödediniz, borcunuz var, ödediniz. Yani her ne şekilde olursa olsun kasadan bir para çıkışı var ise kasa hesabımız otomatik olarak alacaklanmış olacak. Ancak ister kasa hesabı yapılan işlemlerin sonucunda hiçbir zaman alacak kalanı vermeyecek. Yani bu hesaplar yıl sonu geldiğinde sarı ile işaretlediğim verilen çekler hariç olmak üzere diğer dört hesap ya borç kalanı verecek ya da borç ile alacak taraflarının birbirine eşit olması gerekecek. Dolayısıyla alacak kalanı verme ihtimali bu hesapların yok. Mantığında şöyle söyleyeyim. Cebinize 100 lira para koyarsanız 100 lira para harcayabilirsiniz. <coughs> 101 lira harcayamazsınız. Ama 90 lira harcarsanız cebinizde 10 lira kalır. İşte 50 lira harcarsanız cebinizde 50 lira kalır. Ama cebinize 100 lira koyup 110 lira para harcadığınız zaman başkasına borçlanmış demeksiniz. Çünkü kasadan 100 liradan daha fazla para cebinizden çıkmayacak. Dolayısıyla artışları bu hesapların borcuna, azalışları ise alacaklarına yazmamız gerekiyor. Aynı şeyi alınan çekler hesabı için kullanacağız. Ancak burada çekle ilgili bir kural söyleyelim size. Çek bir bankaya hitaben belli kurallara göre yazılan bir ödeme emridir. Çekin düzenlenebilmesi için Türkçe'de çek kelimesinin olması ya da yabancı dilde ise onun karşılığının olması gerekir. Şartsız ve kayıtsız bir bedelin ödenmesi, ödeyecek olan ünvanı, ödeme yeri, keşide günü ve bu çeki çeken kişinin ya da düzenleyen kişinin imzasının bulunması gerekir. Çekin düzenlenebilmesi için mutlaka bir bankada biliyorsunuz karşılığının olması gerekir. Karşılığı yoksa ne yapılmaz? Çek suçtur. Ciro bir senet ya da çek üzerindeki alacak hakkının bir başkasına devredilme işlemine ciro denir. Bu <coughs> çek ya da senedi ciro edecek kişi adını soyadını yazar ve imzasını atarsa bundan sonra çeki kim götürürse o kişiye çek ya da senet ödenmiş olur. Ya da şunu da yapabilir. İsme yazılı bir çek cirosu yapılabilir. İşte Aytekin Kaya'ya ödeyiniz deyip altını imzalayabilirsiniz. Bu şekilde de sadece ben bu çeki götürüp ne yapabilirim? Tahsil edebilirim. Çeklerde vade yoktur arkadaşlar. Çek bankaya ibraz edildiği andan itibaren ödenmek zorundadır. Eğer karşılığı yoksa banka arkasına çekin karşılığı yoktur diye yazıp kaşelemek zorundadır. Çekte rakamlar hem yazı hem de rakamla yazılır. Bunların arasında fark olursa yazıyla yazılmış olan geçerlidir. Eğer iki rakam yazılmış ise rakamlardan küçük olan daima geçerli olacaktır. Çek aynı yerde 10 gün, aynı kıtada 1 ay, ayrı kıtalarda ise 3 ay içerisinde tahsil edilmesi gerekir. İşletmenin çek karşılığında sattığı mallar ya da yapmış olduğu hizmetler karşılığında alınan bu çekler ya da ciro yoluyla işletmenin eline geçen her türlü çek bu hesabın borcuna yazılır. İade edilmesi, tahsil edilmesi halinde de alacağına kayıt yapılarak kullanılır. İleri vadeli çek genellikle düzenlenmez ancak ticari hayatta çok fazla kullanılmaktadır. Senet gibidir. Biraz daha hazır para niteliğinde olması sebebiyle, kambiyo senedi olması, kıymetli evrak olması sebebiyle kullanılır. Ve piyasada çekler oradan oraya bir bakıyorsunuz. Aynı anda 20 kişiye ciro edilmiş bir çek karşınıza gelebiliyor. Ya da sizin işte bugün Niğde'de bir yaptığınız alışveriş karşılığında verdiğiniz çekin İstanbul'dan tahsil edilmek için bankaya müracaat edildiğini görebiliyorsunuz. Bu arada 8-10 kişi, belki 20 kişiyi el değiştirerek kullanılıyor. Yani çek artık aslında bir ne gibi? İşte para gibi kullanılmakta ve böylelikle de insanlar bunu ticari hayatta devam edebilmektedir. Bankalar hesabı ise işletmelerin çeşitli bankalara açtırdığı vadeli ve vadesiz mevduatların izlendiği hesaptır. Varlık hesabı olması nedeniyle bu hesaplar da yine ilk açılırken borcuna kayıt yapılır. Daha sonra ise <coughs> bankada artış yaratan işlem var ise borcuna kayıt yapılır. Azalış yaratan işlem varsa bu da alacağına yazılacaktır. Bankaya kim para yatırır? Biz para yatırabiliriz. Bizim adımıza üçüncü kişiler para yatırabilir. İşte verdiğimiz çek senetlerin paraları hesabımıza yatırılabilir. Ya da işte bankadan kredi çekerseniz hesabımıza yatırırsınız. Verdiğiniz senetler buraya yatırılabilir. Bu hallerde bu bankalar hesabımız ne olacaktır? Borçlanmış olacaktır. Ancak ikinci ve üçüncü kişilere buradan ödediğimiz paralar ya da bizim çekmiş olduğumuz paralar ise ne olacaktır arkadaşlar? Bankalar hesabının alacağına kayıt yapılacaktır. Böylelikle yine bankalarda da bulunduğu, yani yatırdığımız para miktarı kadar parayı kullanabilme imkanına sahip olacağız. Bir diğer hesabımız verilen çek ve ödeme emirleri hesabı. Bu hesap biraz önce yukarıda da özellikle belirttik arkadaşlar. Sonunda eksi işareti var. Eksi işaretinde olmasının amacı şu. Bu hesap bilançonun aktifinde yer alır ancak pasif karakterli bir hesaptır. Yani biraz önceki kasa alınan çekler, bankalar hesapları nasıl borçlanarak açılıyorsa, işletmenin satın almış olduğu mal ya da yapmış olduğu hizmetler karşılığında, yaptırmış olduğu hizmetler karşılığında vermiş olduğu çekler, yani işletme tarafından düzenlenerek verilen çeklerin bu hesabın alacağına yazıldığını bilmemiz gerekiyor. Demek ki neymiş arkadaşlar? Verilen çek ve ödeme emirleri hesabı İşletmenin düzenleyerek üçüncü kişilere verdiği çeklerin kaydedildiği bir hesaptır. İşletme tarafından düzenlenerek üçüncü kişilere verilen bu çekler hesabın alacağına yazılır. Eğer bu çek bankadan ödenmiş ise ödeme tarihinde ya da iade edilmişse iade tarihinde ise borcuna kayıt yapılarak kapatılmış olur. Dolayısıyla <coughs> işletmenin düzenlemiş olduğu çekler de bu hesaba kaydedilmiş olur. Buradaki kuralımız diğerinden farklı. Neydi arkadaşlar? Hemen söylüyoruz. Kaynaklarda bir artış meydana geldiğinde ilgili kaynak hesabının alacağına yazılır. Kaynaklarda bir azalış meydana geldiğinde ilgili kaynak hesabının borcuna yazılması gerekir. Böylelikle de hesap grubu içerisindeki 103 verilen çek ve ödeme emirleri hesabı diğer hesaplardan farklı şekilde çalışıyor. Varlık hesaplarında artışlar borca, azalışlar alacağa yazılıyordu. Kaynak hesabımızda ise artışlar alacağa, azalışlar borca yazılmış olacak. Evet, bir sonraki hesabımız diğer hazır değerler hesabı arkadaşlar. Bu da ayrı bir büyük defter hesabı açılarak izlenenler dışında kalan ve hazır değer niteliğinde olan vadesi gelmiş kuponlar, pullar, tahsil edilecek havaleler, yoldaki paralar gibi değerlerin izlendiği bir hesaptır. Bu hazır değerlerin herhangi birinde artış olması halinde borcuna kayıt yapılır. Azalış olması halinde ise alacağına kayıt yapılarak kapatılmış olur. <coughs> Şimdi burada size yaklaşık herhalde 30'a yakın bir soru var burada bildiğim kadarıyla. 30'a yakın bir soru var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. 30 tane soru yazılmış ve bu 30 tane sorunun çözümleri de yapılmış durumda. Sorulara baktığınız zaman işte birinci sorudan başladığımızda şöyle hemen burada tabii Word olsa daha farklı kullanacaktık ekranımız ama Word olmadığı için sorulara başlayalım. Bir, demişiz ki işletme 1 Kasım tarihinde 30 bin lira nakit parayla işe başlamıştır. Hemen birinci soruya geldik. Birinci sorumuz, kas hesabımız 30 bin lira borçlandırılmış. Sermaye hesabı 30 bin lira alacaklar. Bununla ilgili olarak ben size 15 tane soruluk bir örnek verdim arkadaşlar. Dün onun anlatımını yaptım video olarak. Onu izledikten sonra eğer gelir buradaki bu soruları da aynı şekilde her bir soruyu okuyup soruyu okuduktan sonra buraya yapılmış olan kaydı görür. Sonra da bunları büyük defterlere, bunun arkasında bir boşluk olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Şuradaki büyük defter kayıtlarını aktarabilirseniz eğer buradaki işlemleri şu büyük defterlere sırayla aktarır. Sonra da mizanını düzenlerseniz hem elleriniz pratik yapmış olacak hem de yapmış olduğunuz uygulamanın sonuçlarını daha rahat bir şekilde görmüş olacaksınız. Bunu bu şekilde yapmanızı istiyorum. Onun için ben şimdi farklı bir Excel dosyası açacağım. Onun üzerinden size bazı şeyleri anlatmaya çalışacağım.
Şu dosyamızı açalım. Size anlattığım dünkü videoda bunu göreceksiniz arkadaşlar. Burada bir Excel var. Hatta şu iki tane sayfayı şöyle sileyim ben. Buraya soru yazalım. İşte gördüğünüz gibi şurada hemen birinci sorudan başlayalım. Bir tane soru yazalım. Soru diyelim ki işletme 50.000 TL ile işe başladı. Bakın arkadaşlar. Hemen bugünün tarihi 20.11 yazdık. Yevmiye madde numaramız 1K. Hemen 100 kasa hesabı diye yazıyoruz. Kasa hesabına 50.000 lirayı yazdık arkadaşlar. 500 sermaye. 50.000 lira yazıyoruz. Çizgi stilimize bir bakalım. Evet. Burayı kapatalım şimdi. Yevmiyeyi kapatmış olduk arkadaşlar. Hemen şuraya 100 kasa yazıyorum bakın. Buraya da geldim hemen 500 sermaye yazdım arkadaşlar. Şimdi kasa için 1 numaralı sayfayı, sermaye için ise 2 numaralı sayfayı kullanacağım. Bunları renklendireyim ki büyük defter sayfa numarası olduğunu görelim. <coughs> Hemen kasaya geldik. Parantez içerisinde 1 numaralı kayıttan 50.000 lirayı yazdım. Sermayeye geldik. 50.000 lirayı yazıyorum ama 1 numaralı kayıttan yazdım. Gördüğünüz gibi buraya yapmış olduğumuz işlemi şuraya da hemen açılış kaydı olarak açıklamasını yazalım. Birinci sorunun cevabını biz bu şekilde almış olduk. Hemen ikinci bir soruya geçelim. Buradaki bazı kuralları size hemen anlatayım. İki. İşletme bankaya 20.000 TL yatırdı. Hemen geldim. Tarih. Günün tarihlerini yazacağım. 20 Kasım. Bakın bankada para artışı olduğu için bankalar hesabımız borçlu. Ne kadar arkadaşlar? 20.000 lira. Alacaklı hesabımız ne kadar? 100 kasa. O da 20 lira. Hemen burayı da kapatalım. Açıklama. Açtırılması. Yazdık. Hemen bankalar hesabını kullandım. <coughs> Bunun için 3 numaralı sayfayı, kasa için yine 1 numaralı sayfayı kullanıyorum. Biliyorsunuz kesik çizgilerin sol tarafını borç kısımlarını, sağ tarafını ise alacak taraflarını yazıyoruz arkadaşlar. Hemen kasaya 20.000 lira yazdık. Gördüğünüz gibi buraya 2 numaralı kayıttan yazıyoruz. Bankalara geldik. Yine 2 numaralı kayıttan bu sefer 20.000 lira yazıyoruz arkadaşlar. Ve dolayısıyla yapmış olduğumuz iki tane işlemi hem yevmiye defterini yaptık hem büyük defter kayıtlarını yerine getirmiş olduk. Üçüncü soruya gelelim. İşletme <coughs> mal satın alsın arkadaşlar. Ne alalım? KDV'yi dikkate almayacağım ya da alalım. %18 KDV dahil 23.600 TL'lik mal aldık. Peşin olarak aldığımızı düşünelim. Hemen 20 Kasım tarihine geldik. Bakın 3 numaralı kayıt. 153 ticari mal var. Buraya yazacağımız rakam 20.000 lira. 191 indirilecek katma değer vergisi. Bu da 3600 lira. 100 kasa. Bu da 23.600 lira. Gördüğünüz gibi. Buraya yazdık hemen. Peşin mal alımı. Hemen yazalım. 153 ticari mallar ve 191 indirilecek KDV. Ticari mallar hesabı için 3 numaralı kayıttan arkadaşlar 20.000 lira yazıyorum bakın. İndirilecek KDV için 3 numaralı kayıttan 3600 lirayı yazdık. Kasada 23.600 lirayı ne yaptık arkadaşlar? 3 numaralı kayıttan yazdık. Gördüğünüz gibi biz yapmış olduğumuz işlemlerde <coughs> bunun için 4, 5'i kasa biri kullandık. Dördüncü soruya geldiğimizde ise daha farklı bir soru yapabiliriz. Yani buradaki kural şu. Varlık hesapları daima borçlanarak açılır. Kaynak hesapları alacaklanarak açılır. Varlıklarda artışlar borca yazılırken kaynak varlıklardaki azalışlar alacağa yazılır. Yani burada bankadaki varlığımız artarken borca yazdık. Kasadaki varlığımız azalırken alacağını yazdık. Yine aynı şekilde mal aldığımızda ticari mallarımız ve İndirilecek KDV'miz artarken borcuna yazdık. Kasadaki azalış olduğu için de alacağını yazmış olduk. <coughs> Yine aynı tarihte biz bu sefer de mal satalım istedik. Dördüncü soruya geldik. İşletme %18 KDV dahil 35.400 lira malı satalım. Sattığımıza göre 100 kasa. Kasada bir artış olacak. Ne kadar arkadaşlar? 35.400 lira. Satış hesabımızda 600 yurt içi satışları kullanıyoruz. 30.000 lira. Bir de 391 hesaplanan katma değer vergimiz var. Bu da 5.400 lira. Kapatalım. Buraya da hemen yazalım buraya da. Yine kasaya geldik arkadaşlar. Bakın bu sefer kaçıncı kayıttan geliyoruz? Dördüncü kayıttan geldik. Dördüncü kayıttan buraya yazdığımız rakam 35.400 lira. 600 yurt içi satışlar. Satışlar 30.000 lira. Bunu dördüncü kayıttan yaptık. Bir de hesaplanan KDV'miz var. Bunu da 5.400 lira olarak yazıyorum. Bu da yine dördüncü kaydımıza. Hemen bunun için kasa için 1'i kullandık. Yurt içi satışlar hesabı için 6'yı, hesaplanan KDV için <coughs> 7'yi kullandık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar biz işlemlerimizi bu şekilde yapacağız. Yani bununla ilgili olarak ben size bir saatten uzun süren bir video hazırladım. O videoyu izlediğiniz zaman orada yaptığım işlemleri göreceksiniz aynı bu şekilde. Sonra onun mizanını çıkarttık. Toplamların birbirine olan eşitliğini göstermiş olduk. Buradaki dikkat edilmesi gereken kural şu. <coughs> Bir gelir hesabı meydana geldiğinde bakın alacaklanır. Hiçbir zaman bunun borcuna kayıt yapmayız.
Bir varlık hesabı daima önce borçlanır, sonra alacaklanır. Borçlanır, sonra alacaklanır. Eğer şurada borcuna herhangi bir değer yazmadan varlık hesabının alacağına bir değer yazmanız mümkün değil. Dolayısıyla bütün bu işlemleri, bu kuralları size vermiş olduğumuz o uygulamadaki sırayla beraber gideceksiniz. Hani şurada anlattığımız bazı kurallar vardı. Hemen seri bir şekilde oraya gelmek istiyorum. Buradaki hesap kavramı vardı arkadaşlar. Şu kuralları hemen hatırlayacağız. Bakın şu kurallar bizim için çok önemli. Bir işlem bir varlıkta hem artış hem azalış yaratır. Kaynaklarda artış ve azalış yaratabilir. Varlıklarda ve kaynaklarda artış yaratır ya da azalış yaratır demiştik. Ve şu kurallar bizim için bir gider doğduğunda gider hesabı borçlanır, bir gelir doğduğunda gelir hesabı alacaklanır. Bu kuralı bileceğiz. Kaynaklardaki artışlar ilgili hesabı alacak yazılırken azalışlar borç yazılacak. Bir de varlıklardaki artışlar ilgili hesaba borç, azalışlar alacak yazılacak. Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bu kuralları bildiğiniz andan itibaren zaten muhasebedeki işlemleri daha kolay hale getirebiliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ben şimdilik anlatacağım bu kadar. Bu anlattığım videoyu izlerseniz o videonun üzerinde de bunlarla ilgili olan diğer konuları görmüş olacaksınız. Onları takip ederseniz, kafanıza takılan yerleri önümüzdeki hafta mutlaka sorun. <coughs> Çünkü önümüzdeki hafta son dersi yapacağız. Ondan sonra da ara sınavına gideceğiz. Ara sınavda size işletme defterini soracağım sadece. İşletme defterini muhtemelen soruyor, sistem açılacak. Saat 1.30'a kadar, yani size yaklaşık 3,5 saatlik bir süre vereceğim. Verdiğim o süre içerisinde siz soruları cevaplayacaksınız. Cevapladıktan sonra yani kağıda yazacaksınız. Adınızı, soyadınızı, cevabını çözeceksiniz. Çözdükten sonra sorunun resmini çekeceksiniz. Mergen sistemi üzerine o soruları yükleyeceksiniz. Ben de o resimlerinizi alacağım. Ona göre değerlendirmiş olacağım. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla bu önümüzdeki hafta içinde ben size bu kullanacağım sayfalarla ilgili olarak doküman atmış olacağım. Onları elinizde daha önceden çıkartır hazırlarsanız sizin için iyi olur. Yoksa sınav günü onlarla uğraşmak zorunda kalırsınız. Evet, hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.